Efendim merhabalar. Erdoğan hiç seçim kaybetmemiş gibi, yerel seçimlerde hezimet yaşamamış gibi, hala Türkiye'nin birinci partisiymiş gibi yoluna devam ediyor. Ve bir yol haritası var. Bu yol haritasının önünde duran en büyük engel C H P'li belediyelerin başarıları ve halkla kurdukları doğru ilişkiler. Doğru ilişkiler yani aynı göz hizasında kurduğu ilişkiler, sosyal devletin, sosyal politikaların en güçlü enstrümanlarla kullanıldığı bu yapı Erdoğan'ın adeta sarayının altını kemiriyor. Ve bu yapılar yeni aktörler doğuruyor, yeni aktörler üretiyor. Yani bugün hepimiz artık Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun güçlü siyasi aktörler olduğunu, doğal liderler olduğunu, doğal adaylar olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla Erdoğan sanki hiç seçim kaybetmemiş gibi, Türkiye'nin ikinci partisi konumuna düşmemiş gibi, ekonomiyi yerle bir etmemiş gibi aynı otoriter enstrümanları yargı eliyle kullanmaya devam ediyor. Ve hedefinde, yolunda gördüğü en büyük engel olarak bu iki belediye başkanı ve C H P'li belediyeler var. Onun için bakanına açıklama yaptırdı. Vedat Işıkhan diye bir bakan varmış bu arada, aramızda kalsın. Şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki belediyelere haciz işlemlerini başlatacağız. Yani Erdoğan diyor ki geçmişte A K P'li belediyelerin seçim kazanabilmek için yaptıkları devasa borçları şimdi biz C H P'li belediyelerden tahsil edeceğiz ve onları iş yapamaz hale, sosyal yardım yapamaz hale, yatırım yapamaz hale getireceğiz. Yani işte buna tabii belediye başkanlarından farklı tepkiler gelmeye başladı. Mansur Yavaş kısmen tedirgin. Şundan dolayı Ekrem İmamoğlu zaten ezilmeye, yok edilmeye, siyasi yasaklı hale getirilmeye kısmen alışmış, kısmen şerbetli o yollardan geçmeye başladı. Mansur Yavaş ilk defa hedef tahtasına koyuluyor. Net bir şekilde hedef gösteriliyor. Bugün yaptığı açıklamada demiş ki haciz açıklaması toplu bir hücum başlatıldı bize karşı, işte şu anda bunu izliyorsunuz. Evet, toplu bir hücum var. Erdoğan'ın hedefinde, Erdoğan'ın bir tane gündemi var. Bir kere daha seçilebilmek. Bu uğurda gördüğü iki tane rakip var seçilebilen. Onları yerle bir edip insan içine çıkamaz hale getirecek ne varsa kullanmaya çalışıyor. E ama bunu biliyoruz. Bunu başından beri biliyoruz değil mi böyle olacağını? Şimdi bir konser yüzünden Niye bir konser yüzünden diyorum biliyor musunuz? Küçümsediğimden değil. Ortaya çıkan rakamlar C H P'li belediyelerin konuşturtmaması gereken rakamlar. Dikkat etmesi gereken rakamlar. Ama neden bir konser yüzünden diyorum? Bu o paralar bir A K P'li il başkanının birkaç ay içinde götürdüğü, takla attığı paralar. Bakın arkadaşlar, bu kamu parası var ya, kamu parası. Bunu çalmak o kadar kolay. Bunun üstünden hamle yapmak o kadar kolay ki. Bir firmayla anlaşıyorsun. Diyorsun ki ben sana ne kadar bu iş? üç, ben sana beş vereceğim. Sen geleceksin, o işte ilk taksiti bana vereceksin. Ondan sonra senin üçünü ödeyeceğim. Sen üçünü alıp gideceksin, ben ikimi alacağım. İz yok, delil yok, hiçbir şey yok. Bir itirafçı olması gerekiyor ancak bunun ortaya çıkması için. Kamuda işler maalesef böyle gidiyor. Biz ahlaksız bir toplum olduğumuz için, siyasetlerimiz de bizim içimizden çıktığı için maalesef bu yolsuzlukları sıfıra indirmek imkansıza yakın. Yapılması gereken şey şu: küçücük bile olsa yapılan yanlış bir adımı C H P parti içinde çok ağır bir şekilde cezalandırması gerekiyor. Partinin dışına atmak, aday olamaz hale getirmek, kariyerini bitirmek neyse. Zira MİT, istihbarat, medya karşında devasa bir A K P gücü var. Bırakın yolsuzluğu, ölçüsüz bir harcamaya bile hukuksal soruşturma başlatılıyor. Ispatlanmış bir şekilde milyarlarca dolarlık şeyler var. Delillendirilmiş bir şekilde davalar var. Bunlara dokunamayan yargı net bir şekilde belediyelerin üstünden geçebilmek için elinden geleni ardına koymuyor. Bugün Özgür Özel de durumu anlamış ve bu konuda bir soruşturma ile ilgili konuşacağını, bir açıklama yapacağını beyan etmiş. Diğer taraftan C H P yönetimi önemli bir açıklama yaptı. Dediler ki seksen bir ilde ekonomiyi konuşacağız, erken seçim çağrısı yapacağız. Yani aylardır bizim burada söylediğimiz şey, sadece ekonomiyi konuşun, halka inin, sadece ekonomiyi konuşun demiyorum ben. Sadece ekonomiyi ve yargı üstünden ele geçirilen sistemi konuşun. Yargı üstünden gasp edilmiş demokrasinizi, hukuk devletini konuşun. Bunları konuşun, halka inin, halka inin, şu Ankara'dan, parti binalarınızdan çıkın. Türkiye inanılmaz bir uçuruma sürükleniyor. Kayyımlar, soruşturmalar, sarayda kaybedeceğini görmüş, panik atak geçiren bir adam hareket eden her şeye ateş ederken sen ofisinde oturup böyle kahveni içip oradan siyaset yapamazsın. O benim işim. Ben buradan yorum yapabilirim. Ben yorumcuyum. Sen siyasetçiysen kitleleri yanına çekmen ve saraya bir korku vermen gerekiyor. Yapacağım mitinglerle, şunla bunla ben halkı uyarıyorum.
Sivil bir darbe yapma niyetinde olduğunuzun farkındayım. Yargıyla demokrasiyi askıya almaya çalıştığınızın farkındayım. Çok büyük ölçüde aldınız zaten askıya ama geriye kalanı size yedirtmeyeceğim diye bir hamle yapmanız gerekiyor. Esnaf ziyaretleri yapılacakmış. Oradan bazı çekimler yapılacak ve Türkiye'de gündem oluşturulacakmış. Evet, yapmanız gereken bu. Yeterince aktörünüz var. Yeterince konuşabilen, presentable, lafını bilen, halkla kontak kurabilecek aktörünüz var. Köşenizde oturarak e, vakit kaybettiniz. Yerel seçimden sonra Türkiye'nin birinci partisi çıktık. Rüzgarı, inancı, psikolojik üstünlüğü ile sahaya inmeniz gerekiyordu. Erdoğan o psikolojiyi katladı, yumuşattı, omuzunda şimdi şut atmaya başlıyor. Adam ikinci parti, eriyor, Türkiye'yi bitirmiş ama hiçbir şey olmamış, sanki darbe yememiş, ikinci konuma düşmemiş gibi, her şeye hakim bir güçmüş gibi şut atmaya başlıyor. Tabii Erdoğan'ın Erdoğan'ın kaybettiği sadece oy oranı değil, sadece büyük şehirler ve belediyeler değil. Bunlarla birlikte hareket ederek panikle bazı hatalar yapıyor. Ama asıl kaybetmeye başladığı, kendisi kaybetmeye başladığı için onu da kaybetmeye başladığı bir Bahçeli faktörü var. Bahçeli, şunu defaatla size anlatmaya çalıştım. Erdoğan'la Bahçeli arasında bir aşk ilişkisi yok. Birbirlerini sevmiyorlar. Birbirlerinden nefret ediyorlar. Sadece bir çıkar işbirliği içinde yollarına devam etmek zorunda kaldılar. Kendi kaderleri onlara bu çizgiyi çizdiği için. Şimdi bu Erdoğan bu gücü kaybedeceğini gördüğü için ve iktidar gücünü kullanmayı öğrendiği ve çok sevdiği için Bahçeli bir sonraki Cumhurbaşkanına yatırım yapıp ülkenin tamamen bir hanedanlığa dönüşmesine izin vermeyip farklı işbirliklerine girebileceğini söylemiştik. Senaryo sadece bir opsiyon, bir ihtimal. Bu büyük günahın, yani Türkiye'de demokrasinin ve seçimlerin askıya alınması gibi çok büyük bir günahın ortağı olmayabileceğini söylemiştik. Şimdi bugün Erdoğan ve Bahçeli sarayda bir araya gelecekler. yüzde dokuz oyuyla Türkiye'de çok önemli kararları alabilen bir sihirbaz gibi siyaset yapan Bahçeli, bakalım sarayda ne görüşecekler, dışarıya ne çıkacak? Bir numaralı gündemin Öcalan olacağını biliyoruz. Erdoğan'ın bilmediği, içinde olmadığı iddia edilen bu süreçte Öcalan'la ikinci kez görüşüleceği gündeme geldi.
Demek ki Bahçeli burada o kadar baskın bir şekilde yoluna devam ediyor ki kendi başlattığı, kendi bayraktarlaş, bayraktırlaştırdığı sistemi, süreci kendi devam ettirebiliyor ve geri adım atmıyor. Bunun ne anlama geldiğini bir önceki videoda yorumlamaya çalıştım. Bilgiye dayalı değil, tamamen yoruma dayalı bu hamlenin Öcalan üstünden Kürtlere uzatılan bu zeytin dalı hamlesinin bir sonraki Cumhurbaşkanı olma ihtimali olan Mansur Yavaş için acaba bir ön lobi çalışması olabilir mi sorusunu gündeme getirdim. En ufak bir bilgim yok bu konuda. Sadece sorulması gereken bir ayrıntı soru olduğunu düşünerek böyle bir yorum yaptım. Erdoğan uçakta işte yanılmıyorsam İslam İşbirliği Teşkilatı dönüşünde uçakta bir açıklama yapmış. Ben hala Esad'dan umutluyum. Bir araya gelip Suriye-Türkiye ilişkilerini inşallah yoluna koyalım diye umudum var diye bir açıklama yapmış. Erdoğan dış politikayı okuyamıyor ama okuyamadığı dış politikaya öyle büyük bir inançla sarılıp elindeki tüm opsiyonları bir ata yatırıp bir ata oynayıp diğer opsiyonlar kesinlikle olmayacakmış gibi yoluna devam ediyor. Orada toslayınca böyle dramatik geri dönüşler yapmak zorunda kalıyor. Bunu Putin'de gördük, düşürülen uçakta gördük, Trump'ta gördük, Avrupa Birliği'nde gördük. Buna alıştık. Türk dış politikası, Türkiye'nin ekonomisinin lokomotifi olmadığı takdirde Türkiye ekonomisinin ayağa kalkması, normalleşmesi imkansıza yakın. Tabii ki içerideki demokratikleşme ve hukukun üstünlüğüne inanan bir devlet inşa etme sürecinden sonra. Formül ortada, sadece uygulayacak cesur aktörleri halk göremediği için bu çıkmaz sokakta dönüp dolaşıp fakirleşiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.